Sen dinledin mi bunu?
Dinledim kanka.
Nasıl?
Güzel konuşmaydı. Güzel konuşmaydı.
Bakalım neler demiş. Ben şey kısmına falan denk geldim. Diğer part e, masa üyelerini falan övmüş.
Meral Hanım'ı falan.
Evet, Meral Hanım'ı falan.
Çok şaşırdım. Çok şaşırdım ona.
Ben çok şaşırmadım çünkü birleştiriciyim söylemi ve iddiası olan birisi Kemal Kılıçdaroğlu. Bunu da yapması gerekiyordu diye düşünüyorum. İyi bir hareket, bir respect yani.
Yani respekt çakmasından çok bunu gerçekten samimi yaptığını hissettirerek yaptı ya, ona şaşırdım ben. Bunu yapar zaten. Samimi söylüyor ama.
Hmm.
O değişik hissettirdi.
O zaman yavaştan bir başlayalım bakalım Kemal Kılıçdaroğlu neler diyor.
Ederim gençler. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ses geliyor değil mi?
Beni, beni dikkatle dinlemenizi isterim.
Hı hı.
Kısa bir konuşma yapacağım. Değerli arkadaşlarım, sayın genel başkanlarım, şeref verdiniz, onur verdiniz. Büyük emekleriniz var ve sizlerin harcadığı emeklerin karşısında saygıyla eğiliyorum. Değerli arkadaşlarım, bizleri televizyonları başında izleyen
Selam.
Aleykümselam.
bütün vatandaşlarım, bu coğrafyanın neresinde yaşıyorsanız, huzur içinde yaşamanızı isterim. Ülkeden bereketin fışkırmasını isterim. Dostluğun kadim olmasını isterim. Tanımasak bile birbirimize yürekten selam vermemizi isterim. Yeni bir başlangıç için beraber ve birlikte var olduğumuz bütün sıkıntıları aşalım istiyorum. Ve biz bunları yaptığımız zaman o güzel, o görkemli, o şahane Türkiye'yi yeniden inşa edeceğiz. Bundan emin olmanızı isterim.
Jaws Karahanlı sıfır yedi eyvallah.
Emin olmanızı isterim. Bugün çok kısa bir konuşma yapacağım. Grup kürsümüze, grup kürsümüze, yani bu kürsüye veda etmek için bugün buradayım. Ne yalan söyleyeyim. Bu satırları, bu satırları kaleme almak benim için de hiç kolay olmadı. Tüm yaşanmışlıklarımızı arkada bırakarak bu kürsüye veda etmek pek de kolay olmuyor. Bu salon, bu kürsü aslında benim evim.
Hayır oğlum, istifa falan etmiyor, saçmalamayın.
Sizler de benim yol arkadaşlarımsınız.
Ben gidiyorum. Herkes kendine iyi baksın.
Size, size son kez bu kürsüden bakmak istiyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz, onur verdiniz.
Ya tarih yazacağız ya tarih olacağız harbiden amına koyayım.
Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Sevgili dostlarım, bilirim, biliyorum. Sarayın yol arkadaşı olmak kolaydır. Orada para vardır, pul vardır, şan vardır, şöhret vardır, güç vardır, kibir vardır. Nefese teslim olmak vardır, nefse teslim olmak vardır, haram vardır, günah vardır. Zulüm kokar o sarayın dar koridorları. Bay Kemal'in yol arkadaşı olmak ise hiç kolay değil, zordur. Bay Kemal'in yol arkadaşı ıstıraplıdır. Uzun, uzun ve ince bir yoldur.
Müslüman uyuma.
Tehlikelerle doludur. Başınıza her an her şey gelebilir. Her sabah ya nasip diyerek ailelerinizden ayrılırsınız. Parası, pulu da yoktur Bay Kemal'in. Sarayı da yoktur. Başına, başına her şey gelmiştir. Hakkında her türlü algı yapılmıştır.
Jolly Poof eyvallah, otuz bir kişiye abonelik hediye etmiş.
Ama işte yine de size Bay Kemal'in yolunda yürümek gibi bir onuru ve şerefi ben taşıyorum. Birlikte yürüyeceğiz. Sizler teşekkür ederim. Sizler Bay Kemal'le beraber yürümeye karar verdiniz. Bu yolu seçtiniz. Sizin bu tercihinizi unutmayın, yüreğime yazdım. Bunu hafızanızın bir yerinde tutun. Bay Kemal'in sizler gibi gerçek dostları vardır. Siz hak dost bilirsiniz. Bay Kemal ile yürümek akıldan öte bir yürek işidir. O büyük yürek de sizde var.
Aynen.
Bu nedenle hepinizi
Aynen.
<laughs> Çok doğru
<chuckles>
yürekten kutluyorum. Bay Kemal'in şansı da işte budur.
söylüyorsunuz Kemal Bey.
Sizin o kocaman yüreğiniz.
Bay Kemal.
Başınızı, başınızı hep dik tuttunuz. Karanlığın üzerinizi kaplamasına asla izin vermediniz. Ve bugün zalimlerin tahtlarını yıkmaya çok yakınız, buna inanın. Sizin gibi, sizin gibi yol arkadaşlarım olduğu için onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Aa, orada biri ağlıyor lan. Bir dakika.
Yol
Adam ağlıyor oğlum. Dayı sakin ol. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ağlama. Adam aday oldu.
Neye ağlıyor acaba?
Gidiyor başkanım falan diye ağlıyor herhalde. Oğuzhan Uğur.
<chuckles> Ahbap.
Ahbap.
<chuckles>
arkadaşlarım olduğu için onur duyuyorum, gurur duyuyorum.
Ne diyebilirim? Allah hepinizden razı olsun. Hakkınızı helal edin. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bakmayın siz, bakmayın siz. O saraylıların her şeyi varmış gibi görünüyor ama aslında hiçbir şeyleri yok. Ruhları kararmıştır. Bizim ise her şeyimiz var. Kalbimiz var, yüreğimiz var. Mazlumlar için atan kocaman bir yüreğimiz var. Bu kürsü yıllarca o mazlumların acı
Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Çünkü son birkaç günde çok yeni gelen oldu. Bizi pek yakalayamıyorlar anladığım kadarıyla. Bunu tekrardan bir hatırlatmış olayım. Sayın arkadaşlar, chatte bir yayında yani ilk bağ değişiyor. iki yüz bin, üç yüz bin, beş yüz bin, altı yüz bin. Bu sayı tamamen sürekli değişiyor. İnsan girip çıkıyor. Ve e, anlık olarak da işte on üç on beş bin, şu an ne kadar on iki bin, on üç bin kişi var. Ve bu insanların farklı fikirleri var. Kimisi sağcı, kimisi solcu, işte milliyetçisi var, işte bilmem ne demokratı var, Kemal Bey'i destekleyeni var, İnce'yi destekleyeni var, Ekrem İmamoğlu'nu destekleyeni var, Meral Akşener'i destekleyeni var, oğlu var. Ve bunlar da farklı zamanlarda fikirlerini çete yazabiliyorlar. Sizin fikrinize uygun bir şey olmadığında ya da bir topluluk bunu yazmadığında mal olmuyorlar. Tam tersine siz farklı fikir gördüğünüzde çete mal diyerek mal yerine koyuyorsunuz kendinizi. Siz de millete mal demek yerine, hakaret etmek yerine kendi fikrinizi yazın. Bu kadar basit. Bak tipçisi de var, solcu, her şey var yani. Her fikirden insan var. Biz zaten bunu sa- burada sağlamak istiyoruz. Bunun için burada yayın yapıyoruz. Bunun için aa bu bizden değil falan deyip milleti banlamıyoruz. Lütfen sizden rica ediyorum. A chat mal, A chat şöyle, A chat böyle demek yerine kendi fikirlerinizi siz de yazınız. Bu kadar basit. Tek isteğim var, spam yapmayın. Hani sürekli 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 aynı şeyleri yazmayın. Birbirinize küfür hakaret etmeyin. Chat'te gerginlik yaratmayın. Takılın, bu kadar. İyi seyirler.
feryatlarının
Ben birleştirici bir figürüm. Ben Bahadır. Geliyorum.
duyulduğu bir kürsü. Bu mikrofon da onların acılarının geniş kitlelere, tüm Türkiye'ye aktarıldığı mikrofondur.
<laughs> Yapma.
Bu kürsüde insanlarımızın onuru ve demokrasimizin kaderi adına son kez konuşuyorum dostlarım. Umutluyum be dostlar. Gerçekten umutluyum. Teşekkür ederim. Çünkü her gün Türkiye'de herkesin yenilenmiş gibi uyanacağı bir günü, bir dünyayı hayal ediyorum. Yelkenlerimizi hareket ettirecek rüzgarları düşünüyorum. Bize doğru uçan o özgür kuşları düşünüyorum. Bu deliliği hep birlikte yapacağız dostlarım. Hep beraber yapacağız.
İYİ Parti'nin, İYİ Parti'nin Sayın Genel Başkanı Meral Akşener ile birlikte yapacağız bu deliliği.
Ha bak buralar.
Çünkü Meral Hanım merttir. Büyük mücadeleler veriyor. Ve bu bilinsin istiyorum. Ve bu bilinsin istiyorum. Ana kucağını da çok iyi bilir. Yerine geldiğinde masaya yumruk vurmasını da çok iyi bilir. Ona müteşekkir olduğumu bütün dostlarımın, bütün arkadaşlarımın bilmesini isterim. İlk görüş ayrılığında bazı insanlar, bilakis kendisini hiç tanımayan bazı insanlar söylenmemesi gereken şeyleri söylediler.
Duydunuz mu?
Merdan İrfan T.
Size diyor. O duayen gazeteciler size diyor.
Vallahi de hiç tanımamışsınız. Tanıyın. Şunu da söylemeden geçemeyeceğim. Hani gerekirse yumruğunu masaya, masaya vurur diyorum ya, e bir de arada bir ülkücü damarı tutar.
Mazhar Fuat Özkan.
Bunu da gayet iyi biliyorum.
Ne dedi? Dur bakayım.
Masaya vurur diyorum ya, e bir de arada bir ülkücü damarı tutar. Bunu da gayet iyi biliyorum. Teşekkür ederim. Saadet Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu ile bitireceğiz. Temel Bey bilgedir. Temel Bey cesurdur. Yüreği cesaretle dolu olanın yolu hep aydınlık olur. Bu bilge Türkiye'nin yolunu aydınlatmaya devam ediyor. O hepimizin iyi tanıması gereken önemli bir siyasal aktördür ve bir bilgedir. Ona da selamlarımızı, saygılarımızı iletiyoruz. Gelecek Partisi'nin Sayın Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu ile de bitireceğiz bu deliliği. Ahmet Bey'in gerçekten de güçlü bir entelektüel birikimi var. O bu süreci toparlayanların başında gelir. Yeniden yolumuza döndük. Günlerdir uyumuyor bu lider. Bilin istiyorum, Allah aşkına onu da yakından tanıyın. O da çorbada tuzu olan çok değerli bir insan. Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan
Bu arada duyduğuma göre, çok da güvenilir bir yerden duydum. Kesin diyebilirim o yüzden. Ee, dün de masada bir gerginlik çıkmış.
Hı hı.
Yine. Ee, ve araya Ahmet Davutoğlu girmiş yine. Bu ikinci kere. Yani daha önce de bir araya girmiş birleştirmek için.
Beş konuşma.
Ee, Ahmet Davutoğlu araya girmiş, sakinleştirmiş, konuşmuş. Sonra da işte o metin falan kaleme almış. Ee, kendisine teşekkür edeyim. <laughs> Bu yaptığından ötürü. Stratejik derinlik.
E, kimle kim arasında çıkmış gerginlik?
Ali Babacan'la beraber.
Ee, Meral Hanım'la e, ya direkt diğer lideri bilmiyorum ama Meral Hanım bir gerilmiş. Ee, hatta yeter diye bağırmış. Ses dışarıdan da duyulmuş. Ee, işte araya Davutoğlu girmiş. Babacan'la mı? Millet Babacan yazıyorsa. Bak kim yazdı bu yazıyı? Biri daha yazmış herhalde. Millet bildiğine göre. Kulis mi dolanıyor? Peki ben diğer lideri bilmiyordum.
Kulis.
Ee, ama dediğim gibi bağırmış. Ee, İbo mu yazmış? Okey. Ee, hani iki başkan yardımcı olacak mı olmayacak mı onu söyleyin, ona göre ben gideceğim gibi de hatta bir söylemi olmuş duyduğuma göre. Ee, orada işte tekrardan bir konuşulmuş. Dediğim gibi Davutoğlu araya girmiş. Öteki başkanlar kendi partileriyle konuşmuş. Ee, daha sonrasında da kabul edilmiş. O bu dün okuduğumuz yazı kağıda dökülmüş. O dedi yani Meral Hanım yumruğunu vurmasını iyi bilir diye. Sanırım dün o yumruk vurma gerçekleşmiş yani. <laughs>
Ali Babacan ile bitireceğiz. Bu genç liderle Türkiye'nin perişanlığına son vereceğiz. Onunla da bu ülke için alın terini beraber dökeceğiz. Bilin istiyorum. Onu da tanıyın istiyorum. Demokrat Parti Genel Başkanı Gültekin Bey ile de bu deliliğe son vereceğiz. Menderes ve Demirel'in gençleri, gençliği vardır. Onun yüzünde de yüreğinde de. Yürür karanlığın üstüne, bilin istiyorum. Yürekli, cesur ve genç bir liderdir. Ve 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 iki kişi daha var. Ve iki kişi daha var. O iki kişiyi siz de gayet iyi ve yakından tanıyorsunuz.
Aha.
Burada söylemiştim. Burada söylemiştim. Bu kürsüde söylemiştim. Ve tam karşımda oturuyordu. Evladım Ekrem İmamoğlu. Bunu söylemiştim. O da yanımda olacak. Yıllardır çokça omuz omuza verdiğimiz, birbirimizi kollayıp koruduğumuz, en zor zamanlarda birbirimizden güç aldığımız dostum Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş.
O da buradadır. Sevgili dostlar, değerli arkadaşlarım, büyük lokma
Kanka sağcıdan dost olmaz kanka.
Kanka sağcılar satar emin misin?
yiyeceğiz ama
Dede. Sağcılar satabilir o. Twitter'da öyle yazıyorlardı.
artık büyük laf etmeyeceğiz. Dostlarım bilsin ki öleceksek bu vatana olan aşkımızdan öleceğiz. Ve bir gün, ve bir gün tüm bunlar geçecek, şafak tatlı bir gülümsemeyle doğacak. Birbirimize bakacağız, birbirimizi kucaklayacağız. Başardık diyeceğiz, başardık. Ve gerçekten başardık. Hakkınızı helal edin dostlarım. Hadi bismillah. Sağ olun.
Hadi bismillah.
Başlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Haydi bakalım. Böylelikle Akşener bu ikisini de masaya oturtmuş oldu. Belediye işlerine baksınlar, rafa kalktı demiş. Hayırlı uğurlu olsun vallahi. Şeyde de e, yer alacaklarmış bu arada, dün dediğimiz gibi o mitinglerde falan da yani.
İşimiz zor, yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var.
Canım.
Bu konuşmayı bir yerden hatırlıyorum. Allah hepimizin yardımcısı olsun. Mantıklı olan oydu zaten. Kesinlikle katılıyorum abi. Ya bu süreçte de e, hem tekrar birleşme noktasında hem belediye başkanlarının e, o masaya oturtulma konusunda emeği olan herkese de teşekkür ederiz. <clears throat> Bu ne abi? Dediğin konuşmayı ortaya atan. Bakalım. Akşener'i anlamıyorum. Partisinin barajın altında kalacağını görünce. Ya barajın altında kalacağını nereden görünce abi? Hadi bakın dalganıza ya. Ellerinize bir günde veri geldi böyle değil mi bunlara? Baraj altı kalıyorlar. Hmm. Masaya dönüyor. Toplantıda yine masayı terk ediyor. Akşener Babacan'a sinirlenip çıkarken Davutoğlu engelleyip salondaki mescitte on beş dakika konuşuyor. Akşener geri dönüyor. Ne yapmak istediğini anlayan var mı? Vallahi çok basit. Ee, bir isteği var. Benim bu kadar oyun var kardeşim. Eğer burada da destek istiyorsanız bu milletin sesi olduğunu düşünüyor bunun. Bu milletin sesini dinlerseniz ben buradayım. Ee, de dinlemezseniz ben burada yokum diyor. Bu kadar basit. Yani iki gün boyunca burada bas bas bağırdınız. Ee, istediğinin belli bir kısmını alabildi. Tabii ki iki taraf da kendilerinden bir şeyler verdi. E, alabildi mi görece aldı. Bitti. Bu kadar yani. Yazmaya, bağırmaya devam edebilirsiniz. Genel olarak baktığınızda da bundan iki gün önceki durum mu daha iyiydi? Şu anki durum mu daha iyi diye soralım istiyorsunuz millet, soralım istiyorsanız. Yani yüzde doksan dokuzu bugünkü durumu daha iyi diyecektir. Demek ki bu faydalı bir iştir. Bu kadar basit. Attığımda G I K üyesi cevap vermiş. Ne demiş? İYİ Parti Erzurum Milletvekili, İYİ Parti kurucusu ve G İ K üyesi. Bu trolü kim konuşturuyor, kim susturacak, neyin nesidir, kimin fesidir demiş.
Oy.
<clears throat> Sert. Dadaş adama bulaşmayacaksın dayı.